Merhaba arkadaşlar, Erken kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni, çok güzel Demet Özdemir'den yepyeni kareleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir hayranları Disney'de Demet Özdemir'le oldukça güzel kareler çekti. Sizler için de o güzel kareleri bir araya toplayıp sizlerle paylaştım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Demet Özdemir iyi olsunuz. Eski erkek arkadaşı Can Yaman da disney. Hayır, i̇lk kez bir araya geldiler ve e, ilk kez e, birlikte görüntülendiler. Sizler için de kanalımda bulunmaktadır. E, merak edenler ve Can Yaman, Demet Özdemir hayranları izleyebilir. Muhteşem görüntüsüyle yine bizlerle takipte kalmayı, videolarını izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Harika kareleri sizlerle paylaşacağım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ve e, özel görüntülerle, çok güzel karelerle yine e, sizler kanalımı izleyin. Yepyeni yeni videolar olacak. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Umarım videomu beğendiniz. İyi arkadaşlar arkadaşlar. Hoşçakalın. Takipte kalmayı sakın unutmayın.